Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin'in yayla ziyaretlerinde muhtarlardan gelen talep doğrultusunda söz verdiği tam donanımlı iki ambulans törenle Antalya İl Sağlık Müdürlüğü'ne teslim edildi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun katılımıyla yapılan ambulans teslim törenine Kaymakam Fatih Ürkmezer, AK Parti Alanya İlçe Başkanı Mustafa Toklu, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, İYİ Parti İlçe Başkanı Alper Arıkan, bürokratlar, muhtarlar ve vatandaşlar katıldı.
Sağlık ve afiyet lütfeyle ya Rabbi. Gönüllerimize huzur bahşeyle ya Rabbi.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Alanya'ya her gelişlerinde Alanya ile ilgili güzel haberleri paylaştıklarını söylerken, doğalgaz için de gerekli çalışmaların yapıldığını vurguladı. Ambulansın bölgeye önemli hizmeti olacağını ifade etti.
Ticaret Odamızın ve Ticaret Odası Başkanımızın kişisel olarak e, iki ambulansı İl Sağlık Müdürlüğümüze, yani Sağlık Bakanlığımıza devrinin törenindeyiz. Hem Ticaret Odamıza, tüm üyelerine, yönetim kurulu, e, meclisi ve üyelerine, hem de Ticaret Odası Başkanımıza, tüm Alanya halkı adına şükranlarımızı sunuyoruz. Çünkü bu iki ambulansı tüm tesisatlarıyla, tüm donanımıyla beraber e, Alanya halkının hizmetine vermesi anlamlı bir hediyedir. Ticaret Odamız, Ticaret Odamıza ve başkanımıza, başkanımıza ayrıca teşekkür etmemizin sebebi başkan olduğu için değil, ambulansın bir tanesini Ticaret Odası bağışlıyor, bir tanesini de başkanımız kendisi bağışlıyor. Her ikisine de bir kere daha teşekkür ediyoruz. Hayırlı hizmetler vermesini nasip etsin. Rabbim inşallah hayırlı hizmetlere vesile olur.
Alanya Kaymakamı Fatih Ürkmezer, yaylalara ambulans gelmesine en çok yüz on iki sağlık çalışanlarının sevineceğini söyledi.
Ama Sayın Bakanım, ben şunu özellikle ifade etmek isterim ki buna en çok yüz on iki çalışanlarımız sevinecek. Çünkü ben Mahmutlar'daki yüz on ikiye de gittiğimizde arkadaşlarımız gerçekten pandemi döneminde olsun, diğer dönemlerde olsun can siparhane çalışıyorlar ve alanın genişliğinden dolayı çok zorluk çekiyorlardı.
ALTSO Başkanı Mehmet Şahin, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na yardımlarından dolayı teşekkür etti. Bakan Çavuşoğlu'ndan her zaman destek gördüklerini ifade ederek İskele ve Yat Limanı'nın yer değiştirilmesiyle Mahmutlara tapu açılması konusunda desteğini yineledi.
Böyle bürokratlar olursa hükümetimizin çıkardığı yasalar daha çok yansır. Bizim en büyük şikayetimiz iş insanlarının bürokrasi. Ve hızlı bir şekilde direkt genel müdürle irtibata geçmek suretiyle herkes üzerine düşeni yaptı. Ambulanslarımız burada. Gökbel Çayarası yaylamıza hayırlı olsun.
Burada arkadaşlar büyük bir potansiyel var. Hakkı mıydı arkadaşlarımızın hakkıydı. Kaplalan'ından başlar Karapınar, Dikmedaş, Gödüre, Keşbeleni, Sarımut, Çayarası, Kadıyakası, Gökbel bir sürü yaylamızın, yani Alanya'mızın doğu mahallelerinin bunun yanında Çıplaklı, Cikcilli e, ve Oba mahallemizin, Karakocalı mahallemizin ana ocağıdır buralar. İnşallah Sayın Bakanım mevzuatı araştırıp mutlaka bize destek olacaktır. Mahmutlar mahallemize bir tane tapu istiyoruz Sayın Bakanım. İşlerin kolaylaşması için. Ben sözlerimi çok uzat. Buyurun Sayın Bakanım.
İl Sağlık Müdürü Ünal Hülür ise Alanya genelinde otuz beş bin nüfusa bir istasyon düştüğünü ifade etti.
İle işbirliği içerisinde bir iki ambulansı hizmete e, sokacağız inşallah. Alanya ilçemizde yedi tane kırmızı şeritli ambulans var. Başkanımı düzelteyim. yüz on iki acil ambulansları bunlar. Türkiye'de kırk bin nüfusa bir istasyon düşüyor. Biz Alanya'da şu anda otuz beş bin nüfusa bir istasyon düşecek şekilde bu planlamayı yaptık.
Ambulansa Müftü İhsan İlhan'ın okuduğu duanın ardından teslim edildi.
Verdiğin nimetlerin kadru kıymetini bilmeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Nimetleri verdiğin gaye üzere, şükür üzere kullanmayı nasip eyle ya Rabbi.